You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz gençler. Mini futbol efsanesine geri döndük. Biliyorsunuz arkadaşlar şöyle bir bir sene önce falan e, mini futbol başlamış, mini futbol oynuyorduk. Çok uzun bir süre ara verdik. Niye verdik? Çünkü botlar, modlar vesaireler vardı. Hiç online oyuncu falan geldiğine inanmadık bu oyunda. Ve çok kanser. Yani bilgisayar istiyorsa yeniyorsunuz, istemiyorsa kesinlikle o maçtan galip ayrılma gibi lüksünüz yok gençler. Ee, ama uzun bir süre öldü. Tekrardan denemek isterim. Bakalım neler değişmiş, neler değişmiş ve sıfırdan başladım hesaba. Çok efsane bir oyuncu olmasına rağmen diğer hesabımda tekrardan sıfırdan mini futbola başlayacağım. Eğer ki e, istediklerimiz olduysa, biraz düzenlenmişse mini futbol devam ederiz. Ola ki aynı şekilde kalıyorsa devam etmeyiz, bilginiz olsun. D L S e, yirmi bir çekebilmek için e, BlueStacks'te bir sürü ayar yaptık arkadaşlar. Kaldırdım, tekrar yükledim falan filan vesaire ama ne yazık ki e, D L S'ye geri getiremedik. Aksine bir de Soccer Manager'le C S D yirmi ikideki e, kayıtlı oyunlarımız gitti. C S D yirmi ikiye yeni başlamıştık ama Soccer Manager'da Adana Spor'un kariyeri vardı biliyorsunuz. Onların kariyerlerine tekrardan başlayacağım. Adana olmaz, başka bir e, takımın kariyerine başlayacağım. S M'de bilginiz olsun. Yorumlarda bunu yazabilirsiniz gençler. Söylüyorum, depar shift ver. Hocam koşmuyor. Shift'e basıyoruz. Koşuyormuş. Basıyorum shift'e. Koşuyor mu oğlum bu? Koşuyormuş. İyi, birinci bitirdik bari. Şimdi gençler, bunda da emülatörde oynuyorum. Takım arkadaşına tamam hocam biliyoruz. Pas. Pas E mi? Ne E'si oğlum? E, tuşlarım çalışmıyor ki. Tuşlarımı ayarlamam lazım. Evet arkadaşlar, tuş ayarlarımızı yaptık. Hem de neyle yaptım biliyor musunuz mu? Klavyeyle değil, joystickle oynuyorum. Bildiğiniz PlayStation joystickle oynayacağım. Belki de daha da güzel olacak. Kaymadan neymiş? Alalım hocam hemen. Hemen alırız, hiç sıkıntı yok. Çok güzel ayar yaptım var ya. Iy. Ya bakayım lan, ne yapıyorsun?
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm Going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to
Ver bakayım hocam. Devam et Kamara. Bir tane şuradan sokayım. Kaleci zaten çuval. Geleni geçeni alıyor. Oğlum koşsanıza lan. Şunu çakalım şöyle bir. üç. Evet, ilk yarı üç sıfır. Güzel ki. Lan çok eğlenceli bir oyundun ya. Saçma sapan. Botları koymuşsun. Bir güzelleştirmedin şu oyununu ya. Şu mini futbol var ya. Harika bir oyundu arkadaşlar da. Hep bot olduğu için bizi çok kasıyor ya. Ya botlarla olmuyor. Saçma sapan böyle bir takımlar geliyor. Kafayı yersiniz. Yenemiyorsun.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me You gon' die if you try.
Ben bunu kral çok çeviriyor ya. Çevirme oğlum çok. Lütfen çok çevirme. Çok çevirme. İşte hassasiyeti hala. Hayır! Allah belanı vermesin. Şu joystick'in ayarlarını yapmamız lazım. Neyse okey tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tam böyle keskin çeviriyor arkadaşlar. Ortadaki çeviriyi yapamıyor bize. Olsun, sıkıntı yok. Burada neymiş? Bir istiyor. Avatar. Vay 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 vay. Mini futbola gelen yeniliklere bak sen. Her şeyi geliştirdiniz ama neye geliştirmediniz? Tabii ki de online maçları. Vay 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 Tosuno. Stadyumlar gördüğünüz gibi arkadaşlar paraya göre artabiliyor. Kafa topu gibi düşünün. Kafa topunda mıydı lan? Yok, kafa topunda değil, pardon. Evet, David geldi. David botuyla oynayalım şimdi de. David botuna çakalım. <laughs> David'ciğim hoş geldin canım. Sıkıntılı bir adamla oynayacaksın şu an. Güzel forma yapalım ya. Bu nedir lan? Hop yorulduk ama. Aman! Nereye gidiyorsun David? David'ciğim öyle hemen hemen gol. Oğlum bunun forması çok karışık değil mi? Kamara çok pis vurur. Söyleyeyim. Kamara insan gibi vurmaz. Kamara bir sıfır. Reis atıyor. Bana da hoş geldin dansı yaptılar şu an. Samba samba diyor. Gel bakayım böyle. Evet aldık abiciğim. Charles. Durma bak. Durmayı yapma. Oyun tadından. Evet. Orta sahadan atarım diyor hocam. Çakalım bir tane. <laughs> Kale çok salaksın. <clears throat> Evet devam abi. Aldık o topu yine Kamoş'la. Kamoş değil. Tron faul. Sarı kart görebilir. Sert de daldı. Şu an adama dalacak gibi duruyor Tron. Bak, bak hareketlere bak. Dalacak. Vallahi dalacak. Direkt dalacak. Sinirlenmiş çünkü reis. Verdin sol tarafa. Kral devam et. Bir topuk hareketi. Aldı. Ofansif orta saha. üç sıfır. Tron golünü atıyor. İkinci gol mü? David Botu neye yorduğunu şaşırdı şu an. Kamoş aldık o topu. Evet abi devam edelim Kamoş'la. Kamoş, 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 Kamoş. Ver pasını Kamoş. Aa hocam sen bunu bana yaparsan ben de sana bunu yaparım. Çat! dört sıfır. Kaleciler çöp çöp şu an. Ama ileride tabii ki de dünyanın en iyi şutunu da atsanız yemiyorlar arkadaşlar. Eğer ki bilgisayar istemiyorsa kazanmanızı kazanamazsınız. Onu bir geçeceksin diyor yani. Hop beş sıfır. <laughs> Daha dakikalar otuz beş. Mini futbolda rekor skor geliyor mu? Hocam Tron'u atacak galiba kırmızı karttan ya bu. Başı belada. Tron'un başı belada, haberi yok. Evet abi aldık. Oo, bomboş gidiyoruz. Fazla girmeye gerek var mı? Yok. Çat! altı sıfır. Aa, hayret kaleci çıkarttı. Oy! Sergio gelişine gelişine çakarım gelişine dedi ve altı sıfır skor. Hemen onu yedi yapmamız lazım. <clears throat> Ver onu abi.
Hop şöyle ortaya döndük. Oradan da girmez, ne yapıyorsun? Camış gibi. Evet, ilk yarı altı, ikinci yarıda bir dört tane atarsam on sıfırlık dokuz sıfırlık e, rekorumu kırarım. Gel bakayım buraya bir. Gümbatçat mermi. Aha! Çıkarttı ya lan. Rovaşat, harika bir gol. Sergio on direkte affetmiyor reis. Sergio kral.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like
Ulan dokuz sıfırlık rekorumuz gelmeyecek mi be? Evet abi. Kamoş. Yok Kamoş değil bu. Traore. dokuzdan ona çıkalım. dokuz sekizmiş daha, pardon. Aldık o topu kral. Pası ver. Bu. Lan şuraya versin. Bak dönmüyor işte o tarafa. Onu döndü. Bak koşmuyor da. Kamoş çok sinirlendi. Ve dokuz sıfırdayız. sekiz sıfır Beşiktaşlar seri üzgün atıyor şu an. Gençler mini futbolda show devam ediyor şu an gençler. Mini futbolda show devam ediyor. Abi inşallah. <clears throat> Ulan botlar olsa da oynaysam mı lan bu oyunu? Devam etsem mi ki acaba? Bilmiyorum. Çekmeye devam etsek. Özelleşmek için dokunun. Old Town kırmızı formaya geçtik ve siyah alt tişört forma mega daha fazlasını almayacağız. Böyle iyidir. Evet abi, böyle güncellik bir tane böyle maç açalım. Ücretsiz mi bu? Değil tabii ki de. Bir maçta
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life.
Neyse bunun ayarına bakacağım ben. Bunun ayarına bakacağım. Bunun ayarını yapmam lazım. Bunun ayarını yaparsak çok tatlı olacak gençler. yedi sıfır. Gol yemeden, gol yemeden tüm maçlarımızı aldık arkadaşlar. Ee, inşallah mini futbol devam ederiz. Mini futbol oynamak istiyoruz. Mini futbol videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız tabii ki ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Like atmanız lazım. Yorum yapmanız lazım. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.